Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün birlikte müsic ball oynayacağız. Şimdi hemen şöyle kıstık mı? Tamam. Hemen oyunun başlamasını bekleyeceğiz. İstemiyorum. A P T. Bunu yapacağım abi ya. Ben bunu yapmak istiyorum. Sıkma sıkma boy. Evet. Aha. Bakalım ne olacak. Apatı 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 a a apatı apatı. Lan bunu bu apatı yapanlar görmesin lan. Şaka şaka. Ha, ha, ha. Lan ne diyeyim ben anlaşılmıyor neyse. Eğer eğer spamda çıkarsam yaparım. Yaparım yani. Ama bir o sesleri çıkartıyor bir de. Apatı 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 a a a apatı apatı apatı. Lan apatı apatı diyerek bir hal oldum neyse. Evet, bitti. G T A G T A. Neyse. G T A Medium. Bak lan. Lan oyun çıkıp geri gireyim dedim. Oyun en baştan yaptı. Bu şaka mı kardeşim? Evet, oyunun bir açılmasını bekleyeceğim. O yüzden videoyu bir yerine de lan. Videoyu durduracaktım ya. Bir dur öylece. Neyse. Apatı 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 apatı. Apatı apatı. Aa, bak bizimkiler, bizim sınıftakiler ne diyor biliyor musun? Ayeti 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 diyorlar. Evet. Nam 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 nam. Açacağım mı artık? Yoksa ben mi açtıracağım? Hadi. Açılsam açıl. Bak şimdi. Arkadaşlar açılması sürecek. İlk o yüzden videoyu durdurmam lazım. Niye açılmadı lan? Nasıl? Ah. Hadi sene be. Bekleyin artık. Hadi şükür oldu arkadaşlar. Bekle bekle.
Ne? Lan burada bir tane daha bildiğim şarkı olsa. Sigma Boy arayacağım onu. Arama yer yok ki bunda. Hepiniz kafayı mı yediniz? Arama yok ya. Ara... Bu ne? Claim. Claim. Ne oldu şimdi? Her şey aldık. Lan A P T varsa Sigma Boy niye yok? Sigma Sigma Boy. Sigma Boy. Lan skin. Lan. Puh. Belki falan vardır. Bari bir insan bu ne lan? Bari bir insan Sigma Boy yapardı. Yapmamışlar. G T A, G T A B. O şarkı bana hiç gelmedi ama biz A P T A P T yapalım hep. A P T A P T A P T yok A Y T. Nam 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 nam. A P T A P T A P T. Bakın şimdi A P T A P T. Onu takip ederek söyleyeceğim. Baba açılsa. Sinir ediyor beni. Aha. üç, iki, bir. Patı, a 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 patı, a. Ben video mu çekiyorum? A P T, A P T'yi mi söylüyorum? Bu ne? Bak yine aynısı oldu. Allah A P T, A P T'yi görünce ben, ben bunu YouTube'da birazcık dinlemiştim. A P T. Ama ben burada A P T, A P T mi yapacağım? Patı. Evet. Hadi bismillah. Yeah! Let's go! Oraya Temu gördüm. Lan Temu yükleyecekmiş. Yükleme Temu. Ben de Temu'nun şarkısı var mı? Bekleyin. Arkadaşlar durun. Heh. Şimdi Milli Cihaneli size müthiş bir çalarak yapacağım. Öyle değil. Ben A P T A P T'yi açtım. Ben bir tane tanıdığım şarkı var ya. Neyse. Lan altı dakika nereye geçti?
Haydi lan. Aa, pati pati. Bak şimdi. Aa, ben bu şarkıyı biliyorum. Nı nı nı. Nı nı nı. İşte ben bu şarkıyı biliyordum ama bu adam komik şeylerde mi ne çıkıyordu? Evet, ondan çıktı. Bak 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 bak, çıksaydı keşke. Hadi. Hadi lan. Hadi oğlum. Evet, bitti. Tam iki yıldız oluyordu ama. Flower. Reply. Rap. Bekleyin.
Artık
Geldim arkadaşlar. Gelmedim. Ma, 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 ma. Evet. Ben iki tane tanıdığım şarkı var. Tek Sigma Boy yok ya. Sigma Boy'u da biliyorum. Bak çabuk git sen de. Ya da video dokuz dakika olur. <laughs> Şaka lan. Lan o baloncuklar. Basmam lazım. Hadi hadi. Şöyle şöyle şöyle. Hadi lan. Lan lan G T A beş. Kapı seçkin tercihi. Bekleyin. Ne beklemesi kardeşim, bekleyin. İşte geri geldim. Evet, şimdi güzel bir şarkı lazım. Arama kısmı yok.
Onun için arama kısmı arıyorum. Bu iyi. Buraya. Ne çıkıyor? Bak şu sarı var ya, sarı. Dönüyor. O çıksın. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Videodan bu kadar, sizleri çok çok severim. Bay bay.